Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konu, bu haftaki konu ben ne istiyorsam oydu. Şimdi ben neyi çözdüysem o oldu. Niye? Çünkü çözdüm ya. Vasfimizle gene beraberiz. Sahuru yaptık. Gece saat şu an kaç müdür? beş. Gece saat şu an beş. Ben sahuru dört kırka göre değil, dört otuza göre değil, beş otuza göre yapıyorum. Kur'an'da öyle yazıyor. Konu şu. Bundan on yıl önce bir söz okumuştum. Diyordu ki, uzun konuşanları kısa dinlemeli. Böyle bakınca da şey olur lan, gözlüğüm buradan baktım. Uzun konuşanları kısa dinlemeli. Öyle diyorlar Vasfi. Diyorlar ki uzun konuşanları kısa dinlemeli. Canlının konuşmayanı güzel abi. Bak Vasfi'nin ben bu özelliğini çok seviyorum. Konuşmuyor. Yani insanın konuşanını sevmiyor müdür. O yüzden Vasfi ile aramız her zaman iyidir. Gözlük takayım şöyle. Uzun konuşanı kısa dinlemeli. Niye? Çünkü şunu fark ettim. Özellikle siyasetçiler, duygusal insanlar ki akıllı insanlar o kadar uzun konuşmaz. Akıllı insanların olan düzen üzerinde net tespiti vardır. Olan düzeni söyler, sen kendin oradan yürürsün. Ki bütün büyük akıllı insanlar, kitleleri peşinden sürükleyen insanların da ortak özelliği şudur. Aklın yolu birdir der, akılla hareket eder. İnsanların ruhlarını kapmak için, aklını kapmak için aklın yolu bir der, oradan gider. Ruhlarını kapmak için de vicdanı kullanır. Vicdan birdir der. Şimdi iyilik yaptığın zaman iyi bir insan olmazsın. İyilik yapmak senin vicdanını susturur. Duyarlı bir insan olduğun zaman iyi bir insan olursun. Akıllı ve duyarlı bir insan olmak. O yüzden büyük insanların ortak özelliği akıllı, vicdanlı, duyarlı olmalarıdır. Yani misal iş yerinde bir arkadaşın o gün biraz güzel makyaj yapamamış, özen dikkat edememiş, morali bozuk. Hayırdır ya bugün sen biraz dalgınsın de. O an bir kendini değerli hisseder. Hiçbir iyilik yapmadan kurduğum bir cümle. Uzun konuşanları kısa dinlemeli cümlenin on yıl sonra benim beynimdeki kendiliğinden çözümü şu oldu. Uzun uzun konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. O adam şuraya getirmeye çalışıyor lafı. Benim istediğim gibi düşün. Yani uzun konuşmakla, uzun konuşmalarındaki olay şu. Benim istediğim gibi düşünmeni istiyorum. O yüzden uzun konuşup seni ikna etmeye çalışıyorum. Bu bilinçaltındaki yansıması. Bundan mütevellit uzun konuşanları kısa dinlemeli cümlesinin özeti şudur. Benim istediğim gibi düşün ve seni ikna edene kadar konuşmam devam edecek. Büyük insanlar uzun uzun konuşmaz. Olan düzen üzerine yargıları vardır ve onların yargıları genelde akla, vicdana, duyarlılığa çıkarlar. Başka ne vardı? Kapat müdür.